Out of Action. bir versus bir playtest izliyoruz bu arada. Oo, slow motion var oyunda. Dediğim gibi bu oyunda asıl puanları trick shot yaparak alıyorsun diye biliyorum. Bu arada grafikleri inanılmaz güzel gözüküyor. Bayağı slow motion'u aldığında büyük bir ihtimal karşı taraf için de slow motion aktif oluyor anladığım kadarıyla. Yani lobiyi komple slow mo'ya çekiyorsun. Ondan sonra mermilerden falan kaçmaya Matrix modu başlıyor gibi. Oo. Bir tane oyun vardı böyle, Steam'de vardı hatta, sürekli önüme çıkıyordu. Ee, karşı rakipler kıpkırmızı. Onları öldürdüğünde patlıyorlar falan. Neydi oyun? Chat siz hatırlarsınız adını. Adamlar kıpkırmızı, etrafta bembeyaz. Super Hot. Biraz Super Hot'a benzettim o şey mekaniğini, slow motion mekaniğini. Onda böyle bir şey vardı. Güzel gözüküyor ama. Görünmez mi orada da? Görünmez. Bunlar güzel trick shot yapamıyorlar bu arada. Oo, adamın hiç haberi yok oraya geldiğinde. Uf. Uf. Var mı başka sniper? Dur bakayım. Koşu yolunu atıyor. Gördün mü? Mermileri de koşu yoluna atıyorsun. Bir oyunda eğer sniper tek atmıyorsa kafaya ben delileniyorum. Bak Call of Duty'de de Battlefield'da da kafaya tek atmıyor, çıldırıyorum. Tek atması lazım. Mermi geri sektirme var mı? Bunda tek atıyor. Bunda tek atıyor. Sniper kafaya tek atıyor. Öyleydi yani, ben gördüm. Öyle öyle gibi gördüm. Grafikleri bir bana mı çok güzel geldi yoksa siz de beğendiniz mi?
Grafikleri çok iyi değil mi ya? Çok tatlı duruyor atmosferi. Bu birazcık bana şeyi anımsatıyor. Ben o yüzden seviyorum böyle oyunları. Ben çocukken çok fazla Quake, e, Quake Arena falan oynadım. Unreal Tournament falan oynadım. O yüzden bu tarz F P S oyunlarını seviyorum ben. Hoşuma gidiyor. Skill shot yapabildiğin, böyle atlayıp zıplayıp havada vurabildiğin. Hatta Max Payne'de de vardı. Biraz önce yazdı. Max Payne'deki slow motion gibi olmuş diye. Max Payne'de böyle bir şey vardı. Aşağı böyle metroya inerdin. Metronun orada adamlarla kapışırdın. Atlardı böyle bam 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 bam. Sıkı sıkı oynardın. Çok keyifliydi. İnanılmaz tatlıydı hatta. Hatırlayan var mı bilmiyorum. Max Payne'in o şeyi, mekaniği çok tatlıydı. Ama bunu multiplayer bir oyunda yapabiliyor olmak bayağı güzel olur. Ne? Oo, C dört ışınlanıyor oğlum. Bak. Attığı şey C dört değil. Ben ilk başta C dört zannettim. Atıyor. Hop klik. Aa, C dört gibi duruyordu. Bir daha hop. Ay, bu mekanik güzelmiş. Bunu beğendim. Bu oyun ne zaman çıkıyor acaba ya? Bunu oynayalım yayında. Bunun bir videosu varsa bir videosunu daha izleyeceğim. Out of Action in the F P S. Hayır, bu zaten bizim izlediğimiz. Bunu Doku mu yapıyor? Evet, Out of Action in the F P S. Raw clips from multiplayer. Okay, let's go. Bu da multiplayer maçtan. Şu görüntü, şu scope görüntüsü inanılmaz güzel bu arada. beş can. Ha tamam, benim işte aradığım sahneler bunlar. Steam canı fulluyor mu? What? Oğlum ragdoll animasyonları falan ne kadar güzel. Ay! Çok tatlı duruyor bu arada. Şey gibi duruyor ya grafikleri. Eskiden Fox Kids'te bir tane şey vardı. E, futbol çizgi filmi. Onun gibi duruyor grafikleri. Neydi ya?
Bir şey Galaktik Futbol, Galaktik Futbol. Bildin mi onu? Grafikleri çok onun gibi duruyor. Eğer yanlış hatırlamıyorsam. Yani ben benim aklımda böyle kalmış Galaktik Futbol'un grafikleri. Alakası yokmuş bu arada. Alakası yokmuş. Galaktik Futbol'u gösteriyorum. Bu. Zerre alakası yokmuş. Uy. iki bin yirmi dört dördüncü çeyrekte mi çıkıyormuş Primeberg? iki bin yirmi dört iki bin yirmi dördün en sonunda çıkacak. Oo. Bu oyun çok hazır gibi duruyor bu arada ya. Free for all oynuyorlar galiba anladığım kadarıyla. Herkes çünkü düşmanı gibi. Yo, Team bir, Team iki göstergesi var burada solda. Hmm, bu da shotgun, bu da shorty gibi bir shotgun ama başka. Ve silahları modlayabiliyorsun anladığım kadarıyla. Çünkü daha önce bir bak shotgun'a geçerse geçti. Daha önce buna susturucu takılıydı eğer yanlış görmediysem. Yani silahlarını modlayabildiğin ve e, belli başlı böyle skill movement'lar yapabildiğin bir oyun. Skill'leri karakterden karaktere farklı skill'ler kullanmak değil de W A S D artı Space'de böyle hareket ederek, duvarlardan zıplayarak, momentum kazanarak yapabildiğin bir oyunsa bu, daha mutlu olurum. Daha çok hoşuma gider. Anladın değil mi ne demek istediğimi? Overwatch gibi karakterden karaktere skill'lerin değiştiği bir oyun değil de direkt mekanikleri kullanarak, yani sürekli böyle hani shift, C T R L, space, atla, duvardan momentum al, tekrar atla tarzı bir şeyse daha güzel olabilir. Oo. Oo, oo, kafası gitti adamın. What? Ne? Ay, Akimbo.
Neden karşımızdaki mal? Bu karşımızdaki neden mal? <laughs> Resmen bu çocuk video çeksin diye. Genelde oyun yapımcıları oyunu kötü oynuyorlar bu arada. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Nikita da Tarkov bayağı <laughs> kötü oynuyor. Oyun, bu oyun yapımcısı da büyük bir ihtimal. Ya bu oynayan da bu oyunun yapımcısı. Bayağı kötü oynuyor. Karşı da daha kötüsünü koymuş. Sürekli onu tokatlıyor. Şunu verseler de public test falan yapsalar da biz oynasak. User interface G koymuş karşısına, sabahtan beri tokatlıyor. Okey. Baksana. G G's. Kendi bombasına mı öldü o? Evet, Frosty kendini öldürdü. Frosty Frosty'yi vurdu. Frosty bir de başka birini daha vurmuş. Ve anladığım kadarıyla şu anda bir tane map var. Yalnız tokatlıyor dediğinden beri ölüyor. Harbi mi? Hiç fark etmedim. Güzel ki. Oo, A K de varmış. O ne? O ne? Ben de tam şu anda ona bakıyordum. Ne o? Aktif ediyor. En sol alttaki. Night Vision gibi bir şey. Ha, duvarın arkası. What? Skill'ini basıyor. Duvarın arkasındaki adamı görüyor oğlum. Şu en sol alttakini. Bak bunda iki tane var. Başkası açtı galiba slow motion'ı. Çok ilginç. Tutmaz bu oyun. Bence bu oyun tutar. Ben bu oyunda gelecek görüyorum. Tutabileceğini görüyorum ben bu oyunu. F P S oyunda görünmez olma ne abi? Neden öyle diyorsun? Overwatch'ta da görünmez olma var. Gayet de kullanılıyor. Bunu sanki bu Counter Strike'mış gibi yorumlamamak lazım chat. Kendi içinde yorumlaman lazım bunu. Ya öyle bakacaksak o zaman bu movement ne? Baksana adam koridordan koridora zıplıyor yani.
Anladığım kadarıyla her zaman duvar arkası göremiyorsun. Hayır. Sol altta bir tane skill var, onu bastığında duvar arkası görebiliyor sadece. Ben öyle anladım. Şu teleport olmanı sağlıyor. Bir tane neydi var? Şu Steam cam basıyor. Tamam, bu karakterin skill'i farklı. Bunda elektrik var. Artı şu mayın gibi bir şey var. Ne bu bilmiyorum. Şu katanayla mermileri sektirme olsa çok güzel olur. Çocuk da katana çekti. Defiance'a baktım yayından önce ama Defiance e, hakkında bir şey yok. Headshot. Nasıl anladı da sıktı ona ya? Bilmiyorum, ben benim gözüme hoş geliyor. Eğlenceliymiş gibi duruyor ama ben bu movement'ları seven bir oyuncuyum. Yani benim hoşuma gidiyor. Bu tar- nasıl anlıyor oğlum orada biri olduğunu? Ben bu tarz movement'ları seviyorum oyunlarda, F P S oyunlarında. Dediğim gibi Quake Arena falan oynadığım için e, benim hoşuma gidiyor. Oyunun adı Out of Action bu arada. Indie bir F P S oyunu. Multiplayer yapıyorlar. Bak e, videonun linkini de atayım chat'e. Bırakayım eğer bakmak isterseniz, çünkü şurada Doku'da burada çok daha fazla şey göstermişler. Ben hepsini izlemeyeceğim. Burada bayağı bir videosu var. Silahları falan bayağı, baksana biraz, bu neymiş ya? Cranial Burst. Bu P V E modu gibi bir şey. Ya da antrenman modu mu acaba? Silah tutuşman çok güzel bu arada. Ben grafiklerine hasta oldum. Grafikleri inanılmaz güzel gözüküyor. Hafif saydam görünüyor. Görünmezlik tam değil. Olabilir. Ben göremedim de belki çocuk görüyordur kendi ekranında. Hafif böyle gözüküyordur. Benim izlediğim kadarıyla vuruş hissiyatı falan filan bayağı güzel. Bu oyunu oynarken zevk alırsın yani. Ben öyle düşünüyorum. Linkini bıraktım chat'e.